Bir tane daha birimiz var, %50 ihtimalle de gelinine gitti. Ama var ya şu huysuzluğa gelip de herkese bir Yeşim'e 5 verdiysen de Allah, o da değişik. Hadi öğrenelim. Ya Tuğba ya Yeşim ilk kayınvalidemin 5 puanını kaptı. Çok merak ediyorum. Aç bakalım. Açınız. Açınız.
Yeşim de yeşim.
Ya.
Gitme gitme gel.
Afiyet olsun.
Gel gel.
Ne?
Kaçma gel.
Ne? Söyle.
Kaçma gel. Şu köftelerde bir tane yanık var mı?
Bak.
Bir dakika, sorduklarıma cevap ver.
Tamam yok ama.
Dört tane köfte var. Bir tane yanık var mı?
Yok.
Yok. Gel. Yamuk yumuk yanık.
Yanık.
Şekil yok. Aa.
Hani koyu kızarmış.
Açıldım. Hemen gösteriyorum. Mustafa abi görev başına.
Hani neresi yanık?
Yanık mı? Benim köftelerimde yanık yok bu arada.
Yanık. Mustafa abi.
Yanık yok.
Yanık yok benim köftelerimde.
Bak.
Yanık yok.
Bak.
Yok. Izgara köfte nasıl oluyor sence?
Nasıl oluyor?
Yağda mı kızarttınız?
Bu ızgara mı? Yağda kızarttık tabii.
Bunu siz yağda kızarttınız.
Evet. Yağ koymadın mı dibine?
Koydum ama o kararma olmaz mı? Yanık değil.
Olmaz.
Hayır bak ben göstereyim
Gel benimkine bakalım. Gel.
Ben de yağ koydum.
sana yanığı.
Gel Beyhan teyze.
Yanığın ne olduğunu biliyorum.
Bibere takılıyorsun ya.
Ben de yağ koydum.
Biber yanık olmayacak. Bu ne sedeçi. Burasını yakmış, gel. Ben bir dakika dur.
Bak.
Yeşim karışma. Bir şey.
Neye karışmayacağım? Benim tabağımı söylüyorsun.
Bu ne? Mustafa abi.
Pişirmiş işte.
Bir saniye, böyle mi olması gerekiyor?
Mustafa abi.
Böyle mi olması gerekiyor?
Bunun ciğeri delinmiş ya.
Aa, bilmiyorum.
Mustafa, bu ne ya?
Siz közleme bilmiyor musunuz?
Çiğ biberi koymuş buraya.
Böyle olur zaten.
Çiğ,
Aa,
Çığ mı? Çığ.
çiğ biberi.
Közleme öyle yapılır.
Ha gel.
hayır.
Közleme öyle yapılır.
Sen şuna tuz atmayı öğren.
Heh.
Ben bana ne verildiyse onu koydum.
Tuz atmayı öğren.
Ya sen tuza ne takılıyorsun? Tuz mu verdiler bu arada?
Dedin ki bunun salça sosu çok güzel olmuş.
Ha.
Köftesi de güzel olmuş. Bir tane yanığım yok. Dikkat ettim.
Hoş.
Beyhan teyze dikkat ettim.
Ne?
Gözlerime bak.
Güzel yaptın, güzel. Çok güzel, çok.
Baktım tuzuna ne?
Çiğ değil.
Çiğ.
Ben yanmasın diye uğraştım. -2 almamak için ya.
Aşkım çiğ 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 çiğ.
Başında durdum. İçinde kırmızılık var mı?
Var aşkım var var.
Nerede? Göster bana.
Aha bak aha bak.
Çekiyorlar. Ya var ya, hakkıma girdin.
Çiğ.
Bak bu tabağa 2 ver.
Gerçekten çiğ. Gerçekten çiğ bak. Açmadım ben. Rencide etmek istemedim tabağı ama.
Sen beni rencide etmek istemedin.
Gel. Ha seni değil tabağı.
Senin buradaki baş rakibin benim.
Seni değil, Yeşim çıkarsa.
Bana bak bana.
Sana belediye baksın.
Hakkımı yedin. Hakkımı var ya bağıra bağıra yedi ya.
Ha.
Beyhan teyze ya, gerçekten haksızlık yaptın tabaklara.
Bana benimkini beğendi, sizinkini hiç beğenmedi.
Sizinkine haksızlık yapmadı bu arada da yoruma göre yaparsan.
Bir tek bana yaptı yani.
Ya ama yanık yoktu ki.
2 ver 2. El vicdan. 2 ver.
Aşkım vallahi tabağın çiğ.